Bu yüksek... Abo bu yükseklik ne lan böyle? Oğlum bayağı yüksekmiş. Bir girip bakalım bakalım. Anam altmış metre derinlik. Kaç. Kaçalım. Neyse okey.
Tamam mı? Tamam bitti mi?
Ee, bugün en derine dalma oyunu oynuyoruz.
O bitmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuzenimi davet ettim. Gelecek mi gelmeyecek mi Allah bilir onu. Tamam şöyle davet edelim. Davet! Neyse o sonra gelir arkadaşlar. Biz e, oyuna başlayalım direkt şu an.
Saattir oyalanıp duruyor.
Bıdı bıdı bıdı.
Oyalanıp oyalanıp duruyor.
Ben sonunu gördüm. Çok güzel sonu. Bir sürü kıyafet falan veriyor beleş. Bir de arkadaşlar troll obisini çekmemi istiyorsanız bu videoya en az dört like gerekiyor. Troll obisi çünkü inanılmaz güzel bir şey. Bir de tren obisini çekmemi istiyorsanız like atın. Sonunu onun ben de göremedim. O derece yüksek arkadaşlar.
Oğlum sana gitmiyor ya.
Kavga var.
Ne var ya? Ne yapayım? Kendi icabı.
Dönüldü. Lan sonradan katıldı gerzek hıyarı ya. Hıyar. Hemen atladı bence, baksana abi. Mikrofondan yazacağım yalnız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Elle yazmaya uğraşamıyorum. Üşeniyorum. Çok derine dalmış kuzen. Hadi.
Kolonyalarımız nerede?
Karmışka neredesin ha? Aşağı iniyoruz hadi diyelim. İnelim. Aşağı inelim aşağı. Aşağı inelim. Aşağı inelim. Evet aşağı inelim dedim. Bu arada yeni avatarım nasıl olmuş? Ama gö gözükmez ki lan bir saniye. Heh böyle. Neyse daha netini gösteririm ben sonra çünkü bir sürü detay falan var yüzümün orada. Sonu çok iyi gördüm yani. Sonu değişik. En iyi zırhı da ben gördüm aga. Bakın e, troll obisini çekmemi istiyorsanız bu videoya iki like ama bilmediğim tren büyük obisini çekmemi istiyorsanız bu videoya tamı tamına dört like gelmesi lazım. Onun sonunu ben bile göremedim. Bugün kuzenimle bir yaptık. Son iki aşama kalmıştı. İkinci aşamada parkur vardı. Ben geçemedim. O yüzden de başa döndük çıktık. Uğraşamayıp. dört like gelirse çekerim. iki like gelirse de çekerim. Eğer e, dört, dört like gelirse iki videoyu da çekmek zorundayız. Bu da bize girer yani.
Bakın arkadaşlar, otelin şeyini hemen alıyorum. Videolarını hemen çekiyorum. Bir de ba- başka zamanlar şey falan yaparız. Enderindeki bir yerde çok büyük bir ışık gibi bir şey var. Lan bu bebeğin canı niye? Çüş bebe yedi bin iki yüz kilometre hızla git. Dur aklıma bir fikir geldi. O fikri sonra deneyeceğim. Çocuk reset çekti. En aşağı uçup checkpoint'ini almış olabilir mi? Alabilir. Oha bebe, bir saniye çok karışık kafam. Yarıya kadar indik şu anlık. Ay şu pervanelere dikkat edelim. on beş kaldı pil tasarrufum. Bakın arkadaşlar, bu video için çok uğraşıyorum. Bütün şarjımı bu tabletlere veriyorum. Beren ne yapıyorsun Beren? Ay işte ama sarma, ne yapıyorsun sarma? Eskiden ikinci Roblox adı da Beren'di de. Abi bu pervaneleri değersek ne olur çok merak ediyorum ama vallahi değmeyeceğim. Çok like gelirse başka şeyler de yapacağım bu havuzdan. Mesela bir like gelirse abi, bir like gelirse yemin ediyorum ki bu havuzdaki bütün testleri deneyeceğim. Reset çekerek mi aşağı inilebiliyor, pervaneleri değersek ne olur, bunları çekeceğim. Bu arada uzun zamandır da video atmıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın orada pervane gibi bir şey var. Lan bu nerede bu sarma? Sarma oyunda mısın? Evet sarma oyunda. Dur kuzi yazmış. Yo yazmamış ki chat'e bir şey falan. Dur yazabilir her an, açık kalsın chat. Şu anda biz de inmeye başladık. Ha, burada bir sürü pervane var. Geçmememiz için yapıyorsunuz lan. Müzik koymayı öğrensem müzik koyarak ineriz de Allah demeyelim ona. Oha Beren benim bir önümün önünde yani. İndik bu arada yavaştan turuncu yere. Ödül yerini görüyorsunuz siz de o, o kırmızı olan yer. Bir de üstümüze bakalım mı? Çüş. Bakın şu tuşa basarsanız hızlıca çıkabiliyorsunuz yere. Net gitti aga Beren. Ay işte sarma. Oha biri reset çekip düşmüş. Oho indi o indi. Beren indi güzel. Sarma işte.
Videoyu durdurmayacağım, izleyin diye. Aa, sarma indi galiba. Bu arada bazı videoları bütün kuzenlerimle çekmemi istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir de e, eğer bu videoya tamı tamına on like gelirse bir gün Brookhaven'da bir röportaj vereceğiz. Bunlara da bir alkış alalım. Bir röportaj vereceğiz. elli aboneye ulaşırsak canlı yayın yapacağım. Direkt abi. İnşallah abonemiz falan gitmiyor. Bakın böyle dönen bir şey var. Korkmayın. Direkt içeri dalın bodoslama. Ve bu videoya çok like gelirse Doors iki ile Doors biri çekeceğim arkadaşlar. Ben Doors ikide yüz yirmi kapıya kadar geldim. Doors iki yok diye bana yalancı falan demeye kalkmayın. Çünkü Doors iki gerçekten çıktı. Direkt girelim artık bodoslama. Girdim. Sarma da burada. Bakın. Böyle üstler veriliyor işte. Zengin üstü falan filan. Ben buna en çok bayıldım. Ay yanlış girdim. Ha, okey. Bir de avatarım böyle bakın. Abo nasıl nasıl göstereyim şimdi, durun. Lan bu ses ne ama? Terapi yaşından derseniz terapi yaşından korkmayın arkadaşlar. Yeni, yeni avatar nasıl? Yorumlara yazın. Bir de gözlük vardı şurasında gördüyseniz. Aldım hemen şunu. Şunda şu takım olduğu için alıyorum. Aga şapkayı niye taktık? Çok kötü durmuş. Her neyse takım oldu gene de. Aslan şeyini ve şunu öneriyorum. Başka hiçbir şey önermiyorum. Bu böyle küpüyor. Bu. Bu da görünmezlik pelerini zaten. Şu en iyisi zaten. Şunu aldım gitti. Sarma yukarı mı çıkılır oğlum? Ben de çıkacağım. Allah şu saniye dondu. Oyun kastı. Nasıl çıkıyor? En iyi bu yani. Aa sarma yukarıda. sekiz dakikada indik valla.
Ne? Tamam mı? Ne?
Kafamız şişecek, Türk bayrağımız şişecek.
Niye?
Birazdan ya.
Burası da yüklenmiş yani. Deri deri botlar. Kaçtım bayağı. Çok mu uğraştın lan? Bunlara. Kuzi bugün yanımızda yatacak mı? Ha, ben de diyorum niye kaçtı diye.
Akşam buraya geldik.
Aa hadi yoruldum artık. Dur dur. Görünmezlik pelerin. Of. Şöyle oldu. Neyse bu videoda bu kadar olsun. Sizler çekmeyin. Çok seviyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olun.